Herkese selamlar. Bu benim YouTube'a özel olan ama o kadar da özel olmayan ilk videom. Öncelikle size bu yeni yılda bol çizgi romanlı, bol sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir yıl dilerim. Sonrasında ise J B C Yayıncılık ve, e, P H D Collectibles özel yaptığımız çekilişten bahsetmek istiyorum. Çekilişimizin on tane kazananı olacak ve bunlar birinciden onuncuya kadar sırayla istediği hediyeyi seçme hakkı tanınarak verilecek. Ödüllerimiz ise birinciye Quicksilver No Surrender bir, e, Unknown Comic Exclusive'i, üç kişiye Joker Hardcover Cilt, üç kişiye Batman ilk yıl, bir kişiye benim çizmiş olduğum Rick and Morty özel yılbaşı ayracı, bir kişiye Darth Vader özel yine benim çizmiş olduğum sketch card ve bir kişiye de istediği karakterin olduğu özel bir komisyon çizim olacak. Yine benim çizmiş olacağım. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler Instagram sayfamda mevcut. Açıklamalarda bulabilirsiniz hesabımı. Yapmanız gerekenlerin altında da çok önemli notlar kısmı var. Orası gerçekten önemli. Onları uygularsanız sevinirim. Bazıları zorunlu olan şeyler, bazıları da size artı katılım puanı kazandıracak şeyler. Çekilişimiz altı Ocak günü açıklanacak. O zamana kadar katılabilirsiniz. Ve bunda katkısı olan J B C Yayıncılık, P H D Collectibles'a teşekkür ederim. Ayrı zamanda siz değerli katılımcılara, takipçilerime de çok teşekkür ederim. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi yıllar dilerim.